Merhaba Watchlearn kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş evlenmesinden kısa bir süre önce annesinden aldığı haberle nikah masasından ayrıldı. Gülüm Baktaş. Tüm detaylar haber akışımda. Devam etmeden önce şunu unutmayın. Kanalıma abone olmak, bildirimleri açmak ve beğen tuşuna basmak yeterlidir. Kanalımı kaçırmayın. Yıllardır kamuoyunun yakından takip ettiği Barış Baktaş, gündeme şu sözlerle geldi. Aşk hayatında ani bir değişiklik. Gülüm Baktaş'la evlenmeden kısa bir süre önce nikah masasında beklenmedik bir olay her şeyi değiştirdi. Barış Baktaş yeni bir başlangıç yapmak üzereydi. Gülüm'le mutlu bir gelecek hayal eden ve evlenmeye karar veren genç kız, annesinden aldığı haberle sarsıldı. Annesi yanına yaklaştı, kulağına eğildi ve onu bunaltan şu sözleri söyledi. Barış'ın fikrini tamamen değiştirdi. Bu beklenmedik haber Barış Baktaş'ı üzdü. Gülüm'le evliliğini terk etmek zorunda kalan çift, son anda nikah törenini iptal etti. Halbuki Yağmur Yüksel'e olan büyük aşkı ve derin bağı onu cezbetmişti. Son günlerde herkesin dikkatini çeken eski eşi Gülüm'ün hamile olduğu haberi hayatı kökten değiştirdi. Olayların gidişatı. Gülüm'ün hamileliğini öğrenen Barış, evlenmeye çoktan karar vermiş, yeni hayatına dair hazırlıklara başlamıştı. Ancak annesinin verdiği bu beklenmedik haber, içeride büyük bir kaosa yol açtı. Onun, baba olmanın sorumluluğu ile eski aşkları arasında kalmıştı. Onun ilişkisi Yağmur Yüksel'le birlikte bu kaos ortamında ayrı bir önem kazandı. Barış'ın terk etme kararı. Annesinin sözlerinden sonra Gülüm'le evlenmesi onu çok etkiledi. Dergi dünyası. Herkes, ikili arasındaki o önemli konuşmamın ne olduğunu merak etmeye başladı. Bu kararı almada anne ve oğlun katkısı büyük. Barış Baktaş ortada kalmış gibi görünüyor. Hayatının bu kritik anında geçmişi ve geleceği hakkında duygusal bağ oluştururken, Yağmur Yüksel ile yaşadıkları ve Gülüm'ün hamileliği kalbinde büyük bir kaos yarattı. Ve aklında, bu ani kararın arkasındaki nedenler merak konusu olmaya devam ediyor. Barış'ın bundan sonra izleyeceği yol, hem aşk hayatı hem de evlilik süreci. Baba olmak, magazin basını ve takipçileri tarafından yakından takip ediliyor. Bu olaylar Barış Baktaş'ın hayatında yeni bir dönemin kapısını aralamış gibi görünüyor.
Barış Baktaş'ın bu beklenmedik kararı ailede büyük şaşkınlığa neden oldu ve yakın çevresi. Barış, Yağmur Yüksel'e duyduğu aşkı hiçbir zaman gizlemedi. Yıllardır hayatının önemli bir parçası olmuştur. Ancak o sırada karşılaştığı zor durum onu zor bir kararın eşiğine getirdi. Gülüm Baktaş'ın hamile olduğunu öğrenen, sorumluluklarını yerine getirmek ve güçlü bir aile yaratmak için onunla evlenmeye karar verdi. Çocuk. Ancak Barış'ın annesinin sözleri çok daha derin bir anlam taşıyordu. Ve bu sözler onu şaşırttı. Düğün masasında yaşananlar bir tartışmaya neden oldu. Barış'ın yüreğinde fırtına. Kulağına fısıldadığı sözler gözlerini açtı. Geçmişten gelen sırların ve kırgınlıkların kapısı. Bu sözler Barış'ın fikrini yenid.